Gerek kapalı gerek açık alanlarıyla 500 metrekare arsa payıyla harikulade bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Didim Villalar bölgesindeyiz. Fiyatımız 24 milyon Türk lirası. Bu arkamda görmüş olduğunuz 4+1 ayrı mutfak 500 metrekare arsa içerisindeki tam müstakil villamız yeni şanslı sahibini bekliyor. Gerçekten bu bölgenin şu an yapılmış hali hazırda bekleyen en uygun, en kaliteli evlerinden bir tanesi. Fiyat 24 milyon Türk lirası. Fiyatımızda pazarlık payı var. Takas desteğine açık harikulade bu villa yeni şanslı sahibini bekliyor. Evet, biraz farklı bir mimari anlayışla inşa edilmiş. Gerçekten diğer bölgedeki birçok villadan farklı. Yani eviniz uzaktan bakıldığında kendini belli ediyor. Gerek kompozit giydirmeleri, gerek dış cepheleri, işte ön taraftaki terası, havuzu, arsa alanı bambaşka. 40 metrenin üzerinde bir havuzumuz. Burada yan tarafta otopark alanımız. Hemen kameranın başladığı noktada ise bizim bir kamelya alanımız var. Hem yaya hem de araç otopark giriş alanımız var. İki giriş alanından da hem engelli rampalarımız hem de normal merdivenimiz bulunuyor. Dış cephelerimizde montalama yapılmış ve bu ön tarafta da kumandalı bir pergolemiz bulunuyor. Güvenlik kameraları takılı, alarm sistemi kurulu. Zemin katta da hem yatak odası hem de kapalı mutfağı bulunuyor. Ev hanımlarının tam istediği tarzda. Şöyle şuraya gelir misin rica etsem? Bak güneş tabii daha batmaya biraz var. Saat 7'yi geçiyor. Hava acayip sıcak. Artık bugün 45-46'ları gördük. Haziran ayına giriş yapar yapmaz ciddi anlamda bir sıcak bastırdı. İşimiz zor. Biz de biraz serin havayı bekledik. O yüzden geldik. Bakın burası yaya girişimiz. Çok bir toprak alan yok arka taraf hariç. Arka tarafta yeşil alanınız var ama tabii villalar için bence en mantıklısı bu. Neden derseniz, şimdi peyzaj güzeldir. Peyzaj çok güzeldir, göze hitap eder. Şimdi müteahhit orayı yapıyor. Bir peyzaj mimarıyla çalışıyor. Onun belli periyotlarla bakımını yapıyor, ilaçlıyor. Toprak farklı, burada kurtlanıyor hemen. Buna sürekli bakmanız lazım bir çocuk gibi. Siz bu villayı 5 ay terk ettiğiniz zaman maalesef yabani otlar, işte onlar bunlar, kuşlar, böcekler mahvediyor. Ama buraya geldiniz hemen bir su tut, komple yıka geç. Ön tarafta bayağı güzel açık alanlarımız var. Arka tarafta bahçemiz var. Yan tarafımız arsa. Oraya bir ev yapılacak. Bu detayı verelim. Hani köşe falan algılarsınız. Bunu verelim. Biz neyse onu söylüyoruz. Fiyat 24 milyon Türk lirası. Arka tarafta da böyle gayet kararında bir yeşil alanımız var. Şöyle gel bir kamera gelsin. Artık terliğe geçtik. Böyle şort terlik de hiç sizin karşınıza çıkmayı istemezdim ama gerçekten çok sıcak. Çok bunaltıcı bir sıcak var. Burada da barbekü alanımız var.
Evet, burada da böyle bir barbekü alanımız var. Bir tezgahımız var dışarıda kullanabileceğiniz. Evin her cephesine hakim güvenlik kameraları bulunuyor. Aynı zamanda montalama var bu villada. Artık biliyorsunuz müteahhitlerin birçoğu montalamayı bıraktı. Dekoratif mineral sıvayla veya işte kompozit giydirmelerle geçiyorlar. Ama bu gayet güzel. Isıya ve sese karşı gayet güzel. Şimdi şöyle açtık villamızı. Giriş kapımız buradan. Dış kapımızda da panjur var bu arada. Biz elektriği niye açmadık? Şöyle bir ışıkları da açalım. Evet, kamera girsin. Antre alanındayız. Girdiğinizde sağda vestiyer, solda işte bir ayna, bir desk yapılmış. Şöyle bir mutfağa gelsin istersen ilk başta kamera. Mutfağımız bembeyaz, gayet güzel, havuz başına bakıyor. Hemen buradan yemeklerinizi servis edebileceğiniz bir alan. Sinekliği mevcut. Panjuru bulunuyor. Her pencerede panjurumuz bulunuyor. Yani buraya eşyalarınızı koyacaksınız. Hemen yaşamaya başlayacaksınız. Bembeyaz güzel de bir tezgahımız var. Bu köşede bir kahve köşemiz var. Hemen oraya ufak bir tost makinesi, kahve makinesi gibi TV alanı, yemek masası alanı. Zemin tipi 60'a 120 komple seramik. Villamız bayağı geniş ve kullanışlı bir villa. Burası salon alanı. Salon alanını şöyle bir gösterelim. Bu da havuza bakıyor, ön cepheye hakim. Bir TV ünitesi yapılmış oraya. Klima hatları çekili. Zemini komple seramik. Evet, yaşlı ve engelliniz varsa burada zemin katta yatak odamız da söz konusu. Odaların zemini parke. Doğalgaz altyapısı hazır, yani kat kalorifer sistemi hazır. Odalar gayet yeterli. Yani yatak, işte baza, gardırop rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Evde bir yaşlı veya engelli varsa onlar için de ideal. Burası zemin kattaki banyo lavabomuz. Şöyle banyonun içerisinde size göstersin. Çok da güzel bir niş yapmışlar. Evet, merdiven altı da çok güzel bir şekilde yapılmış. Oraya çamaşır makinesi alanı var, bırakılmış. Hani orada priz falan var. Buraya bir kabin yaptırabilirsiniz, bir dolap yaptırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İki katlı dubleks bir ev. Kat mülkiyeti alınmış, oturum izni alınmış. Yani gelip direkt taşınabilirsiniz. Yani böyle 5 gün içerisinde burada hemen yaşamaya başlayabilirsiniz. Şimdi üst katta da 3 tane yatak odamız, 2 banyo lavabomuz, işte balkonumuz vesaire mevcut. Şimdi ilk bu yatak odasına bakalım. Aşağıdaki zemin kattaki yatak odasıyla aynı metrekareye sahip. Ekstradan bir balkonu söz konusu. Bir balkonu bulunuyor.
Her odada TV çıkışı, panjur, ondan sonra petek çıkışı bulunuyor. Burada bir de çamaşır odamız var. Çok güzel, bakın her villaya yapılması gereken bir detay. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, termosifon, her şeyi burada muhafaza edebilirsiniz. Burada ortak kullanım banyo tuvaletimiz gayet geniş. Yani 1+1'lerin hemen hemen oda genişliğinde, odası genişliğinde. İçerisi de gayet hoş. Gayet şık. Burada başka bir yatak odamız. Tavandaki aydınlatmalar, light star ne diyorlar? Ondan yapılmış. Gayet güzel. Videomuz kaç dakika oldu? Evet, çok iyi. Şimdi ebeveyn yatak odası. O banyosu oluyor. Ebeveyn banyosu. Burası ise bizim yetişkin yatak odamız. Bak buradaki kompozit giydirmeler bu şekilde açıyorsunuz. Evinizi havalandırıyorsunuz. Burada bir çelik kasanız bulunuyor. Odanın genişliği de burası. Bu kadar. Tavan yüksekliği gayet ideal. Ev gerçekten çok güzel. Evet, yavaş yavaş turumuzu sonlandıralım. Alttan başladık. Dışarıdan her şeyi gösterdik. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Fiyat 24 milyon Türk lirası. 500 metrekare arsa payına sahip. Bu bölgenin şu an en mantıklı, en oturulabilecek ve en kaliteli evlerinden bir tanesi. Şöyle havuz başına doğru çıkıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Yani ev tamamen başlı başına bağımsız. İşte otoparkı, havuzu, iç kullanım alanları. Bakın terime bakar mısınız? Bakın hep alın teri. Yani ekmeğimizi bu şekilde kazanıyoruz. Sizden ricam videolarımızı beğenmeyi, eğer abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bize böylece destek olun. Eğer bu evle de ilgileniyorsanız aşağıdaki numaradan bizi arayın. Gelin hep beraber bakalım. Yani fiyatta pazarlık var, takası açık. Ev hoşunuza gittiyse hiç telefondan fiyat falan da almayın. Beni arayın, gelin yerinde bakalım. Ayrıca beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.